Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün uzun zaman sonra e, herkesin istediği bir video olan airfryer temizliği ile ilgili bir video çekmeye karar verdim. Çünkü uzun zaman sonrası kullanımda, birazdan eşim bana yardımcı oluyor video çekimi için, airfryer'ın içinin ne kadar kirlendiğini fark ettik. Özellikle biz biliyorsunuz ki kızartmalar için airfryer'ı kullanıyoruz. Şimdi bugün elimizdeki malzemeler e, Koçtaş'tan aldığım e, Selsil'in Pak diye bir ürünü var. Bu mutfakta kullandığımızda çok iyi sonuç elde ettiğini gördük. Yağı çok hızlı çözüyor ve çok hızlı temizliyor. Bunu deneyeceğiz. Burada bir tane motorlu fırçamız var. Eski kullanmadığımız ucu vardı. Bu temizlemek için ideal. Az az sıkacağız çünkü. Bir tane de diş fırçası var. Diş macunu da aldım. Ne olmaz ne olur diye bunu deneyeceğim ama bilmiyorum. Belki temizlemekte ya da parlatmakta yardımcı olabilir. Şimdi bunu sıkıp bir iki üç dakika yağın gevşemesini bekleyeceğiz. Yağ gevşedikten sonra da fırçalayacağız arkadaşlar. O zaten buraya içine akacak. İçinden de akan yağı sonra bir bez yardımıyla temizleyeceğiz. Şimdi sonuçlarla ilerleyen zamanda tekrar görüşeceğiz. Ben bir sprey sıkıp bekliyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar fırçanın hali gördüğünüz gibi. Buraya yağ çözücüyü sıktık. Birazcık beklettik bir iki dakika kadar. Şurada gördüğünüz gibi kirlerin çoğu zaten e, çıkmaya başladı. Bu elektrikli fırça da bayağı yardımcı oluyor. E, bir elektrikli fırçayla da deneyebilirsiniz. Kirler yani uzun zaman kaldığı için yağlar e, tabii çıkmakta zorlanıyor. Ancak üzerinden birkaç kere geçtiğinizde sonuç elde edilecek gibi. Yani bizim amacımız bunu tamamen temizlemek. Şimdi fırçalamaya biz devam ediyoruz. Temizlik bittikten sonra bir video daha çekeceğiz arkadaşlar. Sonucu göstereceğiz sizlere. Hoşça kalın şimdilik. Arkadaşlar tekrar merhaba. Bir on dakika kadar uğraştık. Airfryer'ın içi gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bu size videonun başındaki gösterdiğim şu spreyi kullandık. Diş fırçasıyla uğraştık ama bu bir çözüm değil. Küçük alanlarda çözüm. Tek çözüm gerçekten bulaşık teli. <laughs> Yani bunu net söyleyebilirim arkadaşlar. Bulaşık teli ile biz bu temizliği elde ettik. Gördüğünüz gibi ulaşabildiğimiz her yeri temizledik. Şimdi bir bezimizi durulayıp durulayıp bu e, spreyin kalıntısı gidene kadar duru bezle temizleyeceğiz. Tekrar tekrar bezimizi durulayıp. Ondan sonra en son iki yüz otuz derecede arkadaşlar makineyi bir on dakika kadar kendi halinde çalıştıracağım ki içerisindeki bütün her şey hapsolsun. Bütün e, kirler gitsin. Spreyin kalıntısı gitsin. Ondan sonra eğer spreyin kokusu kalırsa limonlu tuz yapı, e, limonlu su yapacağız arkadaşlar. Limonlu sirkeli bir su yapıp kaseyi airfryer'ın ortasına koyacağız. Bir beş dakika kadar daha çalıştıracağız iki yüz derecede. Sonra o koku da tamamen gidecektir. Onu da zaten yine sizlerle videonun açıklama kısmında paylaşırım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.